Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan. Öyle bir iktidarla yarışıyoruz ki zaman geliyor yanına birilerini alıyor, destekçilerini alıyor. O gün onların öyle ihtiyacı var. Siz yanlış yapıyorsunuz dediği zaman yanlış yapan herkese hainlikle suçluyorlar. Aradan zaman geçiyor, biz aldatıldık diyorlar. Bunun gibi hala devam ediyor. Biz on dört Mayıs seçimlerini unutmadık. on dört Mayıs seçimlerini nelerle suçlandığımızı hatırlarsınız. Sahte videolar, asılsız suçlamalar. Ne oldu şimdi? Hani P K K'lılar Ankara Büyükşehir'de sayaç okuyacaktı. Ne oldu? Bunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ve şimdi birdenbire konuşmalara baktık. Yan yana gelmişler. Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı diye özellikle vurgulayarak yeni bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Eskiden öyle saymazlardı. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Laz'ı falan diyerek böyle sıralarlardı. Şimdi onları ortadan kaldırıp sadece Türk'ü, Kürd'ü ve Arap'ı dendiğine göre bir hazırlık var. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacağız. Türkiye'nin bir Lübnan olmasına asla fırsat vermeyeceğiz. Anayasanın ilk dördüncü madde, ilk dört maddesine asla dokundurmayacağız. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk, ey Türk gençliği deyip Cumhuriyeti bize emanet ederken bizler de o emanete sonuna kadar sahip çıkacağız. Bunu da en iyi yapan bu karşımızda yıllardır kendini ayrılmış, ayrılmıştı gören bu topluluktur. Evet, sevgili Çankayalılar, ben Salı günü İstanbul'a gidiyorum. Ekrem Başkan ve Zeydan Başkan'ı ziyaret edeceğim ve sizlerin selamlarını götüreceğim. Bir sonraki günde Antalya'ya gidip Muhittin Başkan'a selamlarınızı göndereceğim. Öyle bir şey ki bahsetmeden duramıyorum. Ekrem Başkan'ın başkanın başına gelenleri biliyorsunuz. Ailesine kadar her türlü iftirayı atıyorlar. Tutuklama korkusuyla insanları iftiraya zorluyorlar. Muhittin Başkan'ın bir daire aldığını söylüyorlar. Muhittin Başkan tam iki yüz daire yapılabilecek bir arsasını devlete bağışlamış.
Aynı şekilde Zeydan Başkan'ı on bir yıl önceki bir olayla itham ediyorlar. İçimizde hukukçu çok. İki tane söz var. Biri suçluyor, biri reddediyorsa ikisinin de ifadesi eşittir. Ama şu andaki hukukta bir ihale mafyasının ifadesini hayatında karı kol yüzü görmemiş, tertemiz pırıl pırıl geçmişiyle Adana'yı altı yıldan fazladır yöneten Zeydan Başkan'ın ifadesine üstün tutuyorlar. Bunların hukuk anlayışı budur. Dolayısıyla bu hukuksuzluklar zaten kamuoyunda asla destek görmüyor ve anketlerde böyle hukuksuzluklar yapıldıkça bu yargılamaların siyasi olduğuna dair kanaat yüzde yetmişlere yaklaştı. Şunları söyleyerek sözlerimi tamamlayacağım. Peki bunlar neden yapılıyor? Bu ihale mafyası üç yüzden fazla AK Partili belediyeden ve iktidardan ihale almış. Hepsi sütten çıkma ak kaşık. Halbuki yirmi üç yıldır görüyoruz ki ortalık yolsuzluklarla dolu. Bakanlarımızı sayalım, kasasından yirmi altı kilo altın çıkan bürokratlarımızı sayalım. Maalesef onların hiçbirisine dokunulmuyor. Sebebi şu, son seçimlerde artık Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bu ülkeyi yönetebileceğine olan inanç ve güven iki bin yirmi dört yılı otuz bir Mart'ta yapılan seçimlerle iyice ortaya çıkmıştır. Ve aradan bir yıl geçti, yapılan bütün anketlerde memnuniyet anketlerinde yüzde altmışa yaklaşmıştır. Altından belediyeler yoluyla iktidarın gideceğine inananlar işte bu kumpaslarla önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Ama hepimiz Hazreti Hüseyin gibi doğrunun yanında yer alacağız, direneceğiz ve sonunda inşallah iktidarı değiştirip Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırıp bu ülkenin aydınlık yüzlerini inşallah iktidara getireceğiz. Ayrım bitecek ve inşallah yoksulluk bitecek, yolsuzluk bitecek. Hepinize saygılar sunuyorum. Emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Lokmanız hak katında kabul olsun. Tekrar saygılar.